Formasyon analizi başlıyor.
Merhaba, iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle mikrofonumuzu falan bir ayarlayalım. Tamam, chatimiz açık, mikrofonumuz açık. Tatil dolayısıyla bir süre ne yaptık? Video yayını yapamamıştık. Canlı yayın yapamamıştık daha doğrusu bu şekilde, profesyonel bir şekilde. Ne yapıyoruz? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada chat'e yazabilirsiniz. Sorularınız olursa veya yorumlarınızı chat'e yazabilirsiniz. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Ne yaptınız? Rally süreci nasıl geçiyor? 9257 bölgesinde, daha sonrasında da 9400 bölgesinde yeni zirveler hayırlı olsun diye sizlere bırakmış ve tatile ayrılmıştım. Biliyorsunuz yaz tatili gelmişti. Türkiye'ye gelmiştim. Şu anda da her şey yolunda. Endeks tarafında ben bugünlerde biraz kar realizasyonları olduğunu okuyorum. Daha doğrusu nakite geçenleri falan okuyorum. Yani buralardan ne kadar nakite geçmek mantıklı tabii onu da bilmiyorum ama herkesin bir yoğurt yiyiş tarzı vardır. Herkesin bir tarzı vardır. Tabii ona da saygı duymak gerekiyor. İsteyen alabilir, isteyen satabilir. Bu sonuçta nedir? Serbest piyasadır. Kimseye alıyor diye karışmadığımız gibi kimseye de satıyor diye de karışamayız doğal olarak. Fakat bizim burada formasyonumuz devam ediyor. Bir formasyon analist olarak benim söyleyebileceğim şey, sizlere anlatmam gereken şey budur. Bizim buradaki formasyonumuz devam ediyor. Uzun bir süreçti. 24 Temmuz'dan yaklaşık yine bir senelik bir yatay süreçti. 2025'e geldi. 2026'ya doğru ilerliyoruz. Merhaba, hoş geldiniz, iyi akşamlar. Göremiyorum yani portföyümü, doğrusunu söylemek gerekirse. Rally demek %30, %40 portföy büyütmesi rally anlamına gelmiyor. Öncelikle ondan da bahsetmek istiyorum sizlere. Yani rally dediğiniz zaman portföyünüz 2x yapar minimum. Çok büyükse 3x yapar, 4x yapar, 5x yapar. Sepet mantığı bile olsa rally genel olarak o şekilde adlandırılır. Bakıyoruz, şu anda devam ediyor her şey. Önceki oluşumları da çizelim. Gözümüzün önünde olsun. Şimdi biz bunu nereden alırız? Buradan alsak burası buna uygun değil. Yani burası çok kısa. O zaman bu fırlamaya ya fırlamamsı bir üçgene dönüşür. Mantıken baktığımız zaman tabii uzattılar biraz. Normalde bunu aşağıdan almak daha sağlıklı olacaktır. Evet, yani zarardan daha çıkılmadı. Yorumda da geldiği gibi daha zarardan bir çıkış olmadı yani. Burada herhangi bir şeyin bittiğini ve ben nakite geçilmesi gerekildiğini düşünmüyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse. Nakitlik bir durum yok. İnsanların birçoğu halen zararda olduğu hisse senetlerinde duruyorlar. Bilmiyorum yanılıyor muyum? Eğer yanılıyorsam bilir. Şimdi bizim burada neyimiz var? Hemen şöyle bir günlük periyoda geçelim. Sonra tekrar haftalık periyoda geçelim biz. Bizim self servisimiz neden açılmadı ona bir bakalım. Doğru. Mecburen beklememiz gerekiyor diye bir yorum gelmiş. Yani çok rahat bir öncelikle 9, 8,5 dolar, akabinde de bir 25 dolar fiyatlamasını bekliyorum. Ama bu bir günlük, iki günlük olay değil. Sizler de istiyorsanız bunu not alabilirsiniz. Aynı Fibonacci'yi çekebilirsiniz. Öncelikle 8,5 dolar, akabinde de nereye gitti? Evet, burada. Akabinde de tekrar yani 25, 27 dolarlara doğru hareket etmesini bekliyorum. Bu beklentim de devam ediyor. Bu beklentimde herhangi bir değişiklik konusu değil.
Kripto taraflarını geçelim. Kripto taraflarını bir geçelim. Emlak konut. Emlak konutu biliyorsunuz. Emlak konuta ben ne bölgedeydi? Tam bu bölgede destanlar yazmıştım, hikayeler yazmıştım. Ne açıklamalar yazmıştım, hatırlıyor musunuz? Neden emlak konut olmalı? Emlak konut endeksi sürükleyecek hisse senedi vesaire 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 diye çok uzun bir yazı yazmıştım. O bölgeden buraya yaklaşık iki katı bir fiyatlama gerçekleşti. Şu anda da emlak konutta her şey yolunda. Şöyle biraz daha rahat oturuyorum, kusura bakmayın. Burada da her şey yolunda. 9.48 üzerinde kaldığımız sürece herhangi bir problem yok. Ama bizim ana desteğimiz 16.74. Bakın bu bölgeden 16.74 bölgesinden geçiyor. Biz 19.48 bölgesinin üzerinde kaldığımız sürece diyoruz. Tofaş tarafı bugün gayet güzel pozitif çıktı. Kanalın üzerinde kaldı. Giriş bölgesinde üzerinde. Biz şunu söyleyebiliriz. 227-230 TL kanal üzeri, evet 230 TL diyelim. 230 TL üzerinde çok rahat bir şekilde üst kanal bandı 340-150 TL'lere doğru görülmesi beklenir. Ayrıca burada da bir tobo formasyonu var. Tobo formasyonu çalıştıktan sonra satış yediği bölgelere kadar tekrar yükselmesi de beklenir. Yaklaşık %60'lık bir yükseliş yapar. Bu da isteseler <laughs> bankalarla birlikte yanına bir maşa alıp Ereğli'de çıtırdan adamlar 14.000'e kadar gidebilirler. Bakın 14.000'e kadar gidebilirler diyoruz. Biz halen veya bazı hisse senetleri veya birçok hisse senedi halen zararda beklerken örneğin Bitcoin ne yaptı? 25K'dan az önce baktık 120 binlere geldi. Altcoin'ler gitmedi. Birkaç Solana Molana tekrar yerine koydu. Ethereum bile düzgün fiyatlamadı. Zorunda değil. Ama ayak uyduranları bulmak lazım işte. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Yapı Kredi'ye bakıyoruz. Bakın güçlü. Gücünü koruyor eski zirvelerinde. Şöyle göstereceğim ben size. Benim burada Yapı Kredi'yi beğeniyorum arkadaşlar. Kırılmış üzerinde kalıcı. 32 TL üzerinde kalıcı olabilirse eğer 51-52 TL ben buraya yazarım. Ama buranın üzerinde kalıcı olması gerek. Formasyon gereği. Yani hayali değil bak. Burada bir düşen trend kırılımı var ve formasyon var. Burada konuştuğumuz hiçbir şey hayali değil. Tamamen ileri seviye teknik üzerine oluşmuş fiyatlamalardır bunlar. Görüyor musunuz? Burada bir oluşum veya formasyon var. Onun için bu rakam formasyon hesaplamaları buralara tekabül. Burada da gördüğünüz gibi. Kardemir'de tarafı Ereğli'ye göre geri kaldı. Burası da çok uzun zamandır. 2023'ten beri kanal içerisinde devam ediyor. ODAŞ tarafı, ben ODAŞ tarafını beğeniyorum. Bunu daha önce de konuşmuştuk. Yani 3 senelik bir zaman zarfı, finansal piyasalar biraz yukarıya hareket etmeli. Ve BIST 30 tarafında hareket edenlerden bir tanesi. Garanti Bankası'na bakın. Garanti Bankası görüyor musunuz? Diğer hisse senetlerinden, X-Bank'ta bulunan hisse senetlerinden daha yukarıda. O yüzden bankalara ne yapıyoruz? Göz önünde tutuyoruz bankaları. Haberiniz olsun. Koç Holding hisselerinde bir hareket mi var ya? Ya Koç Holding hisselerinde bir hareketlilik var gibi sanki. Farkında mısınız? Daha doğrusu yani bir güçlülük var, böyle bir Efelik, efemine tarzlar filan. Düşeni kırmış, devam etmiş.
Güzel. Koç Holding de fena değil arkadaşlar. Koç Holding'in muhtemelen bu saatten sonra sağ yatışları alım fırsatı olarak kalabilir. 182 TL giriş bölgesinin üzerinde. Bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece de çok rahat bir şekilde 100, özür dilerim, 220, 257 ve 294'e de gelmişken 300'e derler. Bu bölgeler hedeflenebilir. Koç Holding güçlü, beğendim. Alarko şu anda 300. Kontor, evet Kontor bu haftaki bütün hareketini geri almış durumda. Herhalde şu bölgeyi tekrar bir test edecekler. Hektaş da yine bu bölgeden satış yemiş. Orası da şu anda düzeltmeye girmiş gibi görünüyor. Desteği 4.55, 4.55'in üzerinde kalmalı yalnız, haberiniz olsun. 4.55'in üzerinde kalmazsa o zaman tekrar aşağıya doğru, yani şu bölgeye doğru bir teste gelebilir. Hareketin devam edebilmesi için de 4.83'ün üzerinde artık haftalık kapanışlar gerek. Şişecam. Şişecam'ın yatırımcılarının günahı çok büyük gibi, ağır gibi, muhteşem bir ralli. Sonrasında 2023'ten beri 2 yıldır yatıyor. Ama şunu söyleyebiliriz ki evet kazandırmadıysa da tamam, enflasyon bazında şu bu bazında kaybettirdi ama yani çok büyük de batırmadı diyebiliriz. Biraz daha zamana ihtiyacı var gibi. Ama 38.70, bakın şu stop bölgesini not alın, tamam mı? 38.70 üzerinde kalabilirse ilk hedefleri olur bu bölgede. Sahol'e bakıyoruz. Evet, Sahol de gücünü koruyor. Yalnız bizim giriş bölgemizden 1, 2, 3, 4 haftadır satış yemiş. Biraz sağa doğru yatırmışlar. Burada hareketin devam edebilmesi için 98 TL'nin üzerinde fiyatlamaların artık başlaması lazım. Evet, Sasa tarafına bakıyoruz. Sasa'da böyle bir yani şeye göre, Hektaş'a göre Sasa daha güçlü, farkında mısınız? Yatırımları falan dolayısıyla bayağı bir son dönemlerde gündeme geldi. Tekrardan paylaşmıştım da sizlerle. Düşen trend kırılımıyla birlikte hareketlenme Arçelik'te başladı. Ama ciddi bir hareket fiyatlamada yaptı mı? Tabii ki hayır, yapmadı. Burada bizim ana desteğimiz 140. Daha doğrusu giriş bölgemiz 140 üzerinde kalabilirse çok güzel olur. Ama yani görüntü şu ki biraz sağ tarafa yatırıp, yani bu bölgeden en fazla sağ yatırırlar ve iptal olmazsa, stop olmazsa pozisyon çok rahat bir şekilde bizim TP1'imize 168, akabinde 196, daha sonrasında TP3 hedef fiyat modülümüzdeki 225 TL'ye doğru bir fiyatlama bekleriz. Evet, biz tarafını inceledik. Şimdi Borsa İstanbul grafiğine baktık, endeks grafiğine baktık, Bitcoin grafiğine baktık, Ethereum grafiğine baktık ve BIST 30'un bütün hisselerini inceledik. Tek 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 inceledik. Kısa bir araya gidelim, bir 5 dakikalık bir araya gidelim. Çaylarımızı, kahvelerimizi tazeleyelim, gelelim. Sonra modüllerimizin üzerine konuşalım. Birkaç hisse senedi olur, onlara bakarız. Onların üzerine konuşuruz. Ve daha sonrasında yavaş yavaş yayınımızı sonlandırırız. O halde reklamlar.
Çağrı Karakuş'la formasyon analizi devam edecek. Self-servis paneli, senin borsa stratejin, senin panelin. Artık sadece izleme, bekleme, aradığın hisseye
kendi stratejini kurup çabuk ulaş.
Kafandaki deli sorulara son ver. Yüzlerce hisse arasından hangi hissenin öne çıkacağını, hangi hissede formasyon başlayacağını, nasıl, kaç saatte, hatta kaç günde bulacaksın?
Keşke birisi bana hisse önerse diye bekleyecek misin? Yoksa bir formasyon tarama sistemi olsa, RSI ile dipten dönüşleri bulsa, MACD momentumunun yönünü analiz etse, EMA'larla trendin omurgasını izlese, ADX ile o trendin gerçekten güçlü olup olmadığını gösterse, hacim hareketini, paranın eşlik ettiği hisseleri yakalasa, hem de bunları yüzlerce hisse arasından birkaç dakikada önüne getirse mi istersin? Şöyle düşün. Bir hisse düşüyorken RSI'da pozitif uyumsuzluk var mı bulan, MACD çizgisi yukarıya kıvrılıyor mu diye kontrol eden, EMA'lar toparlanıp hacim artıyor mu, sinyaller birbirini onaylıyor mu seçenekleri olan ve bunların hepsini çabucak yüzlerce hisse arasından tarayan sisteme sahip olacaksın. Self-servis formasyon tarama sistemi sana bunları sunacak. Evet, bu sistem artık senin kullanımın için hazır. Self-servis paneli ile tüm teknik analiz araçlarını tek bir panelde senin için bir. RSI ile dipten dönüşleri yakala, MACD ile momentumun gücünü ölç, EMA ile trendin yönünü oku, ADX ile gerçek trendin gücünü analiz et. Hacimle para nereye akıyor gör. Önüne gelecek olan formasyonlar ile fırsatları çabuk bul. Self-servis tüm bu verileri senin için tek bir panelde birleştirir. Formasyonlar, uyumsuzluklar, trendler. Hepsi yapacağın filtreleme işlemiyle önüne gelir. İster borsaya yeni başlamış ol, ister ileri düzeyde ol. Yüzlerce hisse analizini self-servisle kısa sürede yapacaksın. Dipten dönüşleri kaçırmazsın. Güçlü trendleri erken fark edersin. Hangi hissede fırsat var anında bulabilirsin. Yorum yapmak yerine veriyle konuşursun. Eğitimle birlikte şimdi uygulama zamanı. Hazır mısın? Artık self-servis paneliyle öğrenmeye değil yaşamaya başlıyorsun. Artık başkalarının analizine ihtiyacın yok. Hangi hisse artabilir diye kimseye sormayacaksın. Self-servisle kendi stratejini kurup analizini kendin yapacaksın. RSI, MACD, EMA, ADX, hacim, Wave Trend, formasyonlar hepsi tek bir yerde. İstersen RSI ile sadece dipten dönüşü yakala. İstersen EMA, MACD, hacim üçlüsüyle güçlü trendleri hızlıca bul. Yatırım için tüm kombinasyonlar senin elinde. Ne izlemesi zor ekranlar, ne anlaması zor insanlar, ne karmaşık sistemler. Self-servis kolay, Net ve hızlı. Kısa vadeli al-sat mı? Uzun vadeli yatırım mı? Sadece uyumsuzluk takibi mi? Yüzlerce yatırım aracını tarayan self-servis, aradığını birkaç dakikada önüne getirir. RSI pozitif uyumsuzluk mu gösteriyor? MACD kesişti mi? EMA'lar toparlanıyor mu? Wave trend kıvrıldı mı? Self-servis bu detayları yüzlerce hisse arasından arar ve tek panelde sunar. İzleyen, dinleyen değil, analiz eden taraf olacak. Panel hiçbir kural dayatmaz, sana öğretmez, seninle birlikte yürür. Stratejiyi sen kurar, kararı sen verirsin. Bakış açını netleştirir. Self-servis güçlü hisseleri tespit eder, trendi tam zamanında bulur, dönüşleri erkenden yakalar.
Kaldığımız yerden yavaş yavaş devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir şey yapalım isterseniz. Canlı yayına yazılan ilk 10 hisseyi inceleyelim birlikte. Daha sonrasında da serverlarımıza bakalım. Neler var neler yok hisse senetleri olarak. Evet, ilk 10 hisseyi canlı yayına yazın, inceleyelim. Ben bir yandan siz yazarken şeye bakıyorum. Serverlara bakacağım. ODAŞ var. ODAŞ'ı inceleriz. Biraz önce baktık ama biraz daha inceleriz. Hemen ODAŞ'ı tekrar dönelim. ODAŞ 6, evet 6.20. Şimdi ODAŞ'ın bu bölgede bir direnci vardı. Dirençten satış yedi. Çok normal. Yalnız 6.20 üzerinde kaldığı sürece bir problem olduğunu düşünmüyorum. Çok rahat bir şekilde hedeflere doğru gidecektir diye bekliyorum. Exxon sorulmuş. Evet, Exxon'a bakalım. Exxon'da vaziyeti nedir? Exxon yani şu bölgeye doğru. Bakın bu bölgeyi görüyor musunuz? Bu bölgeye doğru bir hareketlenme beklenebilir. Kısa vade bir trend var ama minicik de son dönem satıcılı geçmiş. CarrefourSA sorulmuş. CarrefourSA da bu yükselişe hiç şey yapmayanlardan, aldırış etmeyenlerden, görmezden gelenlerden. Şu an herhangi bir trend yok. Fakat bu bölge içerisinde kalabilirse buradan çok sert kalkabilir. Yani son dökmeleri de olabilir. Şu bölgeyi görüyor musunuz? Bu bölgenin ama yaklaşık burada %15'lik bir marjı var. En dip bölgelerden kalkmaya çalışıyor. Halen ayı piyasasında öncelikle onu belirtmek istiyorum. Bakın halen maliyetlerin altında olduğu için ayı piyasasında şu anki yükselişler maalesef 54 TL'nin üzerine geçmediği sürece tepki olarak kalmaya devam edecek. Daha yeni çıkıyor. Tepkiye bile olsa şu bölgeler işte satış, derin satışın geldiği yer buralar 14 binler, 15 binler. Bu bölgenin üzerinde olursa sığ olduğu için çok seri bir şekilde TP3 görülebilir. Takibinizde bulunsun. Soran arkadaş için de şunu söyleyebilirim. 7900 çok önemli bir rakam. Buranın üzeri veya altı olarak takip edebilirsin. Ama stop noktasında tabii ki de gözden kaçırtma. 6500, 6500 altında çok daha satışlarda derinleşebilir. Fakat şu an görüntü pozitif. Ben Besler Gıda sorulmuş. Besler tarafında şu anlık bir trend söz konusu değil. Düşe kalka düşe kalka hareket ediyorlar. Kanal içerisinde hareket ediyorlar. 13 TL üzerinde kaldığı sürece şu anlık hani yatırımcısı için stresli bir durum söz konusu değil. Ama altına geçerse stres oluşturabilir. Fakat yukarıya hareketinde oluşabilmesi için artık burada bir düşen trend oluşmuş. Düşen trendinde yukarıya kırılması geçmesi lazım. Oralarda 19'lardan falan geçiyor. 19'un üzerinde kalırsa yeni bir fiyatlama beklenebilir. Gentaş sorulmuş. Gentaş'a bakıyoruz. Gentaş'ta bir an korktum. Burada bir bölünme yaşanmış. Grafiğin bir oturması, fiyatların bir oturması lazım. En tepeden bölmüşler. Grafik bir otursun, ona göre bakalım. Şu an daha grafik oturmamış burada. Evet, hisselere bakmamız bitti arkadaşlar. Sizlere kısaca tekrar Borsa İstanbul tarafına dönüyorum ve modüllerimizden bahsetmek istiyorum. Şimdi bizim arkadaşlar, sevgili takipçilerimiz, kıymetli dostlarımız, bizim iki tane modülümüz söz konusu. Birisi self-servis modülü. Self-serviste ne yapıyorsunuz? Self-servis kendin pişir, kendin ye mantığıyla lokantalarda, restoranlarda işler biliyorsunuz. Biz de aynısını finans camiası için uyarladık. Self servis koyduk adında, diyoruz ki kendin bul, kendin bil, kendi geminin kendi kaptanı ol ve kendi hisseni bul, kendi kazancını kendin kazan diyoruz. İşte bu sebeple isminden ne yaptık? Self servis koyduk. Şu an karşınızda gördüğünüz popüler olarak son dönemlerde Twitter'da gördüğünüz kompozit self servis sistemidir. Bu modülle neler yapabilirsiniz? Kendi kombinasyonlarınızı oluşturabilirsiniz. ADX, Wave Trend, Wave Trend pozitif uyumsuzluk, MACD, MACD pozitif negatif uyumsuzluk, Stokastik RSI, normal RSI ve RSI tabii ki de olmazsa olmazımız pozitif uyumsuzluk ve negatif uyumsuzluk. Aynı zamanda da RSI seviyesi. Yani buradaki bütün ayarlarla kendi kombinasyonlarınızı oluşturabilir. Aynı zamanda da EMA'ları kendinize ayarlayabilirsiniz. Burada gördüğünüz ve cross katabilirsiniz. Yani kendi kombinasyonlarınızı yapabilirsiniz. Şimdi ne yapalım biz? Ben şu an sadece şeye bakacağım. 5.22 cross bakacağım arkadaşlar. 5.22 cross bakacağım. Barsan var burada. Bir saniyenizi rica ediyorum. Yeni bir grafik açacağım, yan taraftan getireceğim. 5-10 saniyelik bir şey. Indes çıktı şu anda karşımıza. Indes bakalım. Evet, Indes de çok uzun süredir yatayda olan bir hisse senetlerinden bir tanesi. Onun da hedef çok rahat bir şekilde 10-60 falan olur. Ama buraya kadar da gelmişken 12 neden olmasın diyebilirler. Hedef fiyat modülümüz açmış. 7.80 üzerinde beğendim, takibe değer. Evet, gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde kendi hisse senetlerimize bakıyoruz. Kendi hisse senetlerimizi buluyoruz ve hemen yan grafiğimize geçiyoruz. Aynı modülümüzü ortalamalarımızla ve ne yapıyoruz? Hedef fiyat modülümüzde de Bunları inceliyoruz. Bakın ODAŞ çıkıyor burada. ODAŞ'ta bir şeyler olacak ya. ODAŞ benim sürekli karşıma çıkmaya başladı. Sürekli sağa bakıyorum ODAŞ, sola bakıyorum. Bu bölgelerde de artık dersiniz ki hani yakın vade, hani çok uzun trend beklemiyorsanız da tepkiye satacaksanız da 27.60 31 TL'ye doğru da kademeli satış yapar çıkarım diye düşünebilirsiniz. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz sizler de. Şimdi bu modüllerimiz bizim abonelerimize özel. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. X aboneliğimizde yaklaşık 2 TL falan olması gerekiyor. Herhalde bu kadar donanımlı ve X'in en ucuz aboneliği diyebiliriz. Lakin biz şu an kullanmak isteyen herkese 7 günlük bir demo veriyoruz. 7 günlük bir kullanım hakkınız var. İsterseniz talep ederseniz kullanabilirsiniz. 7 gün bir süreniz oluyor. Bu süreç zarfında kendinizi geliştirmeye çalışırsınız. Yani sistemlere alışır. Bir el alışkanlığı oluşur. Daha sonra neler var? Aslında bizim bir ücretsiz kullanımımız da var. Ama onun için kendinize kredi tanımlamanız gerekiyor. Krediyi de nasıl tanımlayabilirsiniz? Canlı yayınlarımız olur, tweetlerimiz olur. Oraya RT, beğeni ve alıntı desteği vererek günlük görevlerinizi yerine getirirsiniz ve her gün kendinize kredi tanımlayabilirsiniz. Her günlük yaptığınız görev kredisi bir krediye tekabül eder. Bir kredi de bir günlük kullanım anlamına gelir. O şekilde ücretsiz de kullanabilirsiniz. Ama benim o tarz şeylerle uğraşacak zamanım yok diyorsanız da aboneliğimiz şu an gayet ucuz durumda. X aboneliğine bilgisayardan abone olarak 2-350 TL bandında abone olabilirsiniz ve bu modüllerimize ulaşabilirsiniz. Yavaş yavaş yayınımızı sonlandırıyoruz. Yani yeni hisse bakayım mı falan diye düşündüm. Etrafa baktım. Diğer formasyon serverına falan hiç bakmadım ama böyle bir düşen trendi de gördükten sonra maliyetlere çok yakın. Yani buranın üzerinde de devam etmek istemiyorum artık, tadım kaçmasın. Görüşmek dileğiyle. Dediğim gibi herkesin yeni kullanmak isteyen, ulaşmak isteyen herkesin 7 günlük bir demo süreci var. Özelden yazarak 7 günlük bir demo üyeliğinizi aktif edebilirsiniz TradingView üzerinden modüllere ulaşmak için. Akabinde de ister kendinize ücretsiz görevlerinizi, yani günlük görevleri yerine getirerek kendinize kredi kazanın ve kredi karşılığında kullanmaya devam edin. Veyahut da böyle şeylerle günlük görevler kasmakla zaman, yani kasacak kadar zamanınız yoksa da o zaman bilgisayardan X üzerinden abone olarak yaklaşık 40-350 TL bandında abone olarak aboneliğinizin süresi boyunca ne yapabilirsiniz? Modüllerimizden faydalanabilirsiniz. Kullanıma açtırabilirsiniz. Yani alt sat sinyali veriyor mu diye bir bilgi gelmiş. Sat sinyali. Şimdi onu şu şekilde aktif ederseniz bakın veriyor. Böyle düşünebilirsiniz. Bakın daha yeni al sinyali vermiş. Tabii duruma göre de sat sinyali verdiği de oluyor. Kısa periyoda geçerseniz kısa periyotta da oluyor. Bakın bu bölgede günlük periyotta al sinyali vermiş, daha halen taşıyor günlük periyot. Bu bölgelerde al sinyali vermiş. Daha sonrasında sat sinyalleri de mevcut. Ama burada önemli olan şeyi ben sizlere şu şekilde ifade etmek isterim. Doğru zamanlamayla almak. Doğru zamanlamayla aldıktan sonra kârda nerede sattığınız çok da önemli değil. Kademeli bir şekilde satarsınız. Yani bu piyasada en önemli olan şey, şunu unutmayın, satmak değil, almak. Doğru zamanda. Haftalıkta da daha yeni al bilgisi geliyor. Siz de bu şekilde görünür arkadaşlar. Ama empati her zaman iyidir. Evet, yayınımızı yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Bütün katılımcılara teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Haftaya çok daha fazla yayınımız olacak. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Haftaya salı, perşembe ve cumartesi olmak üzere artık haftalık 3 yayına çıkartıyoruz ve keyifli yayınlar olacak. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.